Edelim istiyorum. Heh, kayıta basayım şimdi. Elif katılamayacakmış çünkü. Şimdi sindirim sistemiyle ilgili çok kısa bir tekrar edeyim yavrular. Ondan sonra dolaşım sistemini anlatacağım, tamam mı? Şimdi biz sindirimi ne diye öğrenmiştik tanım olarak? Büyük yapılı besinlerin küçük parçalara ayrılmasıydı, değil mi? Yani kana geçmesiydi. Sindirimin tanımı bu aslında. Şimdi hepsi kana geçiyor mu? Hayır. Yediğimiz besinlerin artıkları, atıkları bir şekilde vücuttan uzaklaştırılıyor. Sindirimi biz ikiye ayırdık çocuklar. Birincisi fiziksel sindirim, ikincisi ise kimyasal sindirim diye. Şimdi fiziksel sindirimde şunlar var. Çiğneme ve kas hareketleri yavrular. Burası önemli bakın. Çiğneme ve kas hareketleri. Kimyasal sindirimde ise ne var? Kimyasal sindirimde çocuklar tükürük gibi enzimler, salgıların görev yaptığı bir sindirim. Şimdi ben size not olarak da yazdırmıştım. Mesela yediğimiz besinlerin bazıları karbonhidrat, bazıları yağ, bazıları protein değil mi? Karbonhidratların mesela sindirimi ağızda başlıyordu direkt. İnce bağırsakta bitiyordu. Bakın ezberlemesi orada kolay. Şu açıdan kolay. Bittiği yeri unutma. Nerede bitiyor? İnce bağırsakta. Zaten sindirim olayı ince bağırsakta bitiyor çocuklar, tamam mı? Proteinlerin sindirimi mesela nerede başlıyordu? Midede.
Midede.
Nerede bitiyor? Yine ince bağırsakta. Yağların sindirimi ince bağırsakta başlıyor.
İnce bağırsakta başlar, sonra ince bağırsakta biter.
Bu kadar, bu kadar çocuklar. Bir de çocuklar yardımcı organlarımız vardı. Karaciğerle pankreas organımız yardımcı. Karaciğer safra salgısı üretiyordu. Safra da yağların fiziksel sindirimini sağlıyor çocuklar. Bakın oraya aman dikkat edelim, tamam mı? Yağların fiziksel sindirimini sağlaması önemli. Aman diyeyim. Orayı karıştırmayın. Kimyasal, hani salgı, bu kimyasal diye düşünebilirsiniz. O yüzden söylüyorum bunu sürekli. Hani her öğrenci burada bir karışıklık yaşar. Bir de sindirim sistemi organları derse, diyelim ki sınavda böyle bir soru geldi. Ne yazacaksın? Sırasıyla soruyor hocanız. Ağız, yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak ve son kısım anüs. Bakın bunları sayacaksın. Yardımcı organlarda da karaciğerle pankreası sayacaksın zaten. Şimdi burada bir de dikkat etmeniz gereken çocuklar, sindirim olayı bütün bu organlarda görülmüyor yavrular. Mesela ağızda var mı? Var. Yutakta var mı? Yok. Bak yutak iletim yapıyor. Yemek borusunda var mı? Yine yok. Yemek borusu da mideye götürüyor besinleri. Ha midede var. Yine kas hareketleriyle fiziksel sindirim, mide öz suyuyla da kimyasal sindirim yaşanıyor. Peki ince bağırsakta var mı? İnce bağırsakta alası var gene sindirimin. Ama ince bağırsakta artık bitti. Kalın bağırsakta artık su, vitamin, mineraller emilimi gerçekleşiyor çocuklar. Ve artıklar da atıklar yani anüsten güle güle atılıyor gidiyor.
Goodbye.
Goodbye. Aynen öyle. Bu kadar.
Burada en çok karıştırdığınız nokta bazen karaciğerle pankreas oluyor çocuklar. Onları lütfen dikkat edin bakın. Karaciğerle pankreas önemli. Bir de ince bağırsakta villus adı verilen çıkıntılar var. Lütfen ona da dikkat edin. Sindirim sistemi en geniş...
Hocam çok kesik geliyor.
Ne canım?
Sesiniz çok kesik kesik geliyor.
Hadi ya, internetim iyi ama şu an ya. Şu an nasıl?
Şu an mesela çok iyi.
Hı. Tamam, biraz kameram kapalı kalsın o zaman toparlanana kadar en azından. Şu an nasıl? İyi midir? Daha iyi midir?
Evet.
Süper. Çocuklar sindirimle ilgili sorusu olan var mı yine? Tekrar bir sormuş olayım. Hani şurayı anlamadım diyen var mı? Ben şurayı anlamadım hocam. Hani bir bakalım diyen varsa anlatayım. Yoksa dolaşım sistemine geçeceğim çünkü bugün bu derste. Sanırım yok. O zaman dolaşıma başlıyoruz çocuklar. Şimdi yavrular, <clears throat> dolaşım sistemi ne için gerekli? Neden var? Canlılık için gerekli besini, oksijeni tüm hücrelere taşınması gerekiyor çocuklar ki sağlıklı bir sistem içerisinde günümüzü tamamlayalım. Bakın kan dolaşımı çok önemli bir dolaşım sistemimiz, yine önemli sistemlerimizden biri ve öğrencilerin birazcık ya bu konu ne hocam bir sürü şey var dediği bir konu ama hiç zorluğu yok. Benimle birlikte o kadar böyle kolaylıkla oturtacaksınız ki bu konuyu, hiç dert etmeyin. Hani destek ve hareket sistemine başladığımızda da öyle demişsinizdir belki ya da sindirimde. Onu da bir şekilde oturtacağız. Hiç merak etmeyin. Dediğim gibi canlılık için gerekli besin ve oksijenin tüm hücrelere taşınması, hücrelerde oluşan zararlı maddelerin uzaklaştırılmasını sağlayan sisteme dolaşım sistemi diyoruz çocuklar biz. Bakın gerekli ve besin, oksijen tüm hücrelere gidiyor. Unutma. Zararlı olan maddeler de hücrelerden uzaklaştırılıyor. Bu sisteme biz dolaşım sistemi diyoruz çocuklar. Unutmuyorsunuz, tamam mı? Dolaşım sistemi diyoruz. Tanımı çizebilirsiniz siz de. Peki hocam bunlarda ne görev yapıyor? Kimler görev yapıyor diyeceksiniz. Kalp <clears throat> çok önemli bir organ biliyorsunuz. Kan yine damarlardan oluşuyor bakın dolaşım sistemimiz. Yani biz ayrı ayrı hepsini inceleyeceğiz. Kalbi de, kanı da, damarları da arkadaşlar, tamam mı? Bunları lütfen unutmayın. Kalp, kan, damarlar. Çizersiniz burayı siz de iyi olur çocuklar. Önemlidir. Evet, şimdi biraz büyütüyorum ekranımı. Çok dikkatli takip edelim.
Hocam
Söyle canım.
V'yi de çizelim mi? Kalp, kan ve damarlardan oluşur V'sini.
Evet, evet, hepsini.
Evet çocuklar, şimdi geldik kalbimize. Kalbimiz. Ah kalbim, ben senden çok çektim. Değil mi? Böyle deriz ama kalbin çok önemli kısımları var çocuklar. Şimdi kalbi siz böyle biliyorsunuz ama değil. Bakın resimde görüyorsunuz değil mi? Kalbin çocuklar bakın 4 tane odası var. 4 odacıktan oluşuyor kalbimiz. Üstte bakın görüyorsun odacıklar. Altta da odacıklar yazıyor, odacık yazıyor. Şimdi burada yalnız şöyle bir durum söz konusu çocuklar. Dikkat etmenizi isteyeceğim sizden. Fark ettiyseniz ekranın sağında, yani sayfanın sağında sol yazıyor, sol yazıyor. Bunu kendi kitabın tersinden bakıyormuş gibi, kendi kalbindeki gibi düşüneceksin. Bu her kitapta böyledir. Yani ekranda görülen sağ kısım kalbin sol tarafını gösterir. Anlaştık mı? Çünkü solla sağ çok önemli. Birazdan anlatacağım onun neden önemli olduğunu. Sol tarafta temiz kan, sağ tarafta kirli kan bulunuyor çünkü çocuklar. O yüzden önemli. Haberiniz olsun. Şimdi yavrular, 4 tane odacığımız var. Unutmuyorsunuz. Üst odacıkla alt odacıkları ayıran bir de kapakçığımız var. Tek yönlü çalışıyor bu. Tek yönlü geçiş sağlıyor. Ne akıyor oradan? Tabii ki de kan akıyor. Şimdi sol üst odacığın diğer ismi burada yazmamış. Ben yazayım size. Siz de not alabilirsiniz. Çocuklar sol yani üst odacıkların ismi, diğer ismi kulakçıktır. Kulakçık. Alt odacıkların diğer ismi ise karıncıktır çocuklar. Şuraya not alabilirsiniz. Kulakçık diye. Şuraya aynı şekilde yazıyorum. Kulakçık. <clears throat> Bunun kodlaması çok kolay. Birazdan anlatacağım.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Söyle canım.
Hocam aynı hocam demişti ki hocam sağ üst odacağı hocam hem de sol üst odacağı hocam kulakçık demişti hocam.
Hı hı. Hı hı. Yani sen hatırladın mı söyledin? Okulda mı işlediniz daha?
Evet hocam.
Aferin. Evet, şimdi bunu nasıl kodlayacaksınız çocuklar biliyor musunuz? <clears throat> Şimdi üstte ne bulunuyor? Kulak mı karın mı? Üstte tabii ki de kulaklar bulunuyor değil mi? O şekilde kodlayın. Üst odacıklar kulakçık. Kalbin altında ne var? Mide var, karın var değil mi? Alt odacıkların diğer ismi de karıncık. Unutma, bu şekilde kodlayabilirsiniz, tamam mı? Üstler kulakçık, altlar karıncık.
Hocam,
Bu kadar.
hocam peki şey demek mesela sınavda kalbi vermiş. Mesela hani sol üst köşe sağ alt köşe falan yazıyoruz ya.
Evet.
Orada odacık mı yazacağız yoksa oda mı yazar?
Hayır, odacık. Oda olmaz. <laughs> O olmaz. Odacık yazacaksın. Elif Nur söyle kızım.
Hocam <laughs>
Ev bu.
3 artı 1.
Aynen.
Hocam şey hani kulakçık ve karıncık demeden önce, yani kodlamasını açıklamadan önce ben neden böyle dediğinizi anladım. Çünkü üstümüzde üst kısımda kulakçık, diğer altta da karıncık olduğu için zaten ben öyle zannetmiştim. Doğru zannettim.
Ha, öyle kodlamıştın. Tamam, süper. Yani bu kodlaması kolaylık olsun diye verdim bir şey çocuklar. O yüzden aklınızda sizin de öyle kalsın. Üstler kulakçık, altlar karıncık olarak geçiyor. Tamam mı? Unutmayın. Yani sol üst odacık demez de sol üst kulakçık diyebilir. Tamam mı? Bir yerde karşınıza çıkabilir veya hocanız bu şekilde de anlatabilir diye ben söylemiş olayım. Sol alt karıncık der ya da sol alt odacık der. Fark etmez. Aynı şeydir. Dediğim gibi bakın bu arada ekranın sağ tarafı sol olarak gösterilir. Ekranın solu yani kitabın solu sağ kısmını, kalbin sağ kısmını gösteriyor. Burası önemli. Sakın şaşırma. Anlaştık mı? Gidip de burada işte sınavda verdi bu kalbin dört odasını. Buraya ok çıkardı. Sordu hocan sana. Buraya ne yazacaksın? Sağ taraf yazmayacaksın sakın. Sol alt odacık yazacaksın, tamam mı?
Taraf.
Yine aynı şekilde bu tarafı da sağ işte ne diyeyim sağ üst kulakçık yazacaksın mesela, örnek veriyorum, tamam mı? Onları karıştırmayın. Ve dediğim gibi çocuklar her zaman kalbin solunda temiz kan, sağında kirli kan bulunur. Onu da lütfen unutmayın. Yusra söyle kızım.
Hocam kalp normalde bizim çizdiğimiz kalplere neden benzemiyor ve benzemediği için neden öyle kalp şeklini yapıyorlar?
İnsanlar bunu zamanında çizememiş. <laughs> Aşk, sevgi anlamında kullandığımız kalp ayrı, bizim kalbimiz ayrı. Öyle düşün. İnsanlar bunu tabii oturup da çizemeyeceği için ne yapmışlar? Kolaylıkla şöyle yapmışlar. O da öylece kalmış gitmiş yani. Ben sana öyle söyleyeyim. <clears throat>
Evet.
Hocam şey zaten çoğu videoda bilgisayarda hani fotoğraf güzelleştirme var ya, 144 şey yapmışlar.
Hı hı.
Böyle kare kare bir şey var. Ondan sonra gelişiyor. En sonda da 4K'da da bu gözüküyor.
He. <clears throat> Evet çocuklar bir daha söylüyorum bakın kalbimiz göğüs boşluğumuzda iki akciğerimizin arasında yer alıyor. Bakın yerini de unutmayın, yeri gelmişken söyleyeyim, tamam mı? Kalbimiz göğüs boşluğumuzda ve iki akciğerimizin arasında yer alıyor. Çok güçlü kaslı yapısı sayesinde kanın vücuda pompalanmasını sağlıyor. <clears throat> Ve bu bakın ben şu an ders anlatıyorum ya ya da siz dinliyorsunuz ya, bu sürekli oluyor. Sürekli kan pompalanıyor. Kan bütün vücuda gidiyor, kirleniyor, geri geliyor. Bütün vücuda gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Bu sürekli olan bir şey bu arada. Hani kalp sürekli atıyor ya, o neden? Sürekli çünkü kan pompalıyor. Söyle ta.
Hocam bir şey soracağım. Hocam şimdi hocam hani bizim temiz kanımız var ya hocam. Hocam.
Hocam işte hocam ben mideden geçiyor hocam herhalde hocam. O böyle hocam besinler falan hocam o şey sağ üst odacığa gidip hocam kirli kan oluyor. Şey so, sağ alt üst odacığa gidip hocam işte hocam orada kirli kan oluyor hocam.
Kirleniyor.
Hocam ondan sonra yok evet hocam o sağ üst odacıktan da hocam alta gidiyor hocam. Oradan direkt hocam sol üst odacığa gidip hocam şey oluyormuş hocam neydi? Temiz kan oluyor. Çünkü hocam orada şey akciğerlerimiz hocam
Evet canım.
onun o kirlileri temizliyormuş hocam.
Hı hı.
Ondan sonra temiz kana dönüşüyormuş.
Hı hı. Evet canım, onları da anlatacağım. Kalbin kirlenmesi, temizlenmesi, onlara da değineceğiz. Harun söyle canım, bir şey mi diyeceksin?
Evet hocam, mesela şey yapıyoruz ya. Kalbin Aa, benim bir tane şey hocamız vardı. Böyle adı Gökkuşağı'da çalışıyordu.
He?
Her zaman şunu söylerdi. Siz bugün her sabah kalktığınızda midem bugün çalışma, kalbim bugün çalışma diyordunuz.
He, evet.
Hocam büyük ihtimal tanıyorsunuzdur. Hatta tam olarak şu an ona bakıyor.
Aa, kim acaba falan diyormuşum. <laughs> Evet çocuklar, kalbimizde 3 tane 2, altta da 2 tane, toplamda 4 oda var.
<laughs>
Yani 4 kısımdan oluşuyor çocuklar. Ve altla üstü ayıran bir arada ne var çocuklar? Kapakçıklar var. Kapakçıklar bulunuyor, unutmuyorsunuz. Ve bu kapakçıklar çocuklar üst odacıktaki kanın alt odacığa geçişini, yani tek yönlü geçişini sağlıyor. Ve kalbimizin sol bölümünde her zaman temiz kan, yani oksijen oranı fazla. Bakın burası önemli. Şuradan itibaren siz de çizer misiniz? Kalbimizin sol tarafı her zaman neymiş? Temiz kan. Oksijen oranı fazla olan yani. Sağ bölümü ise çocuklar, sağ tarafı her zaman kirli kan bulundurur. Yani karbondioksit oranı fazla olan. Dolayısıyla sol üst ve sol alt odacık temiz kanı bulunduruyor. Sağ üst ve sağ alt odacık kirli kan taşıyor çocuklar, unutmuyorsunuz. Bakın burası çok çok önemli. Aman dikkat diyorum size. Oksijen oranı fazla demiş. Şunu da diyebilir. Oksijen bakımından zengin. Bunu not alabilirsiniz çocuklar sizde. Ya da karbon dioksit bakımından fakir diyebilir. Karbondioksit bakımından fakirse oksijen bakımından zengindir. Yani oksijen oranı fazladır gibi. Tamam mı? Yani burada temiz olan oksijen, kirli olan karbondioksit gibi kodlayabilirsiniz. Aynı şekilde kalbin sağ bölümünde kirli kan. Yani karbondioksit oranı fazla diyor. Gördün mü? Evet. Karbondioksit bakımından, bak şöyle de diyebilir. Karbondioksit yazayım ben size. Bakımından zengin. Ya da şöyle de diyebilir. Oksijen bakımından fakir. Aradaki farkı anlatabildim mi çocuklar? Bakın bir daha söylüyorum. Oksijen oranı fazla, oksijen bakımından zengin, karbondioksit bakımından fakir. Yani bunlar hep aynı ifadeler. Ayrı ayrı bunları siz de not alın lütfen. Yazıyor musunuz? Bir yandan Elif Nur yazıyor, Yusra yazıyor görüyorum. Harun sen de not al canım. Ta sen de bir yere not al. Sahra yazıyor, Yağmur yazıyor, Eymen de yazıyor. Burak yazıyor mu, Anıl yazıyor mu? Onları göremiyorum ekrandan.
Hocam ben yazdım.
Heh.
Bitti.
Herkes bitirdi mi çocuklar? Sizi bekliyorum ona göre.
Ben bitirdim hocam.
Evet. Ben de bitirdim hocam.
Evet.
Yusra, Yağmur bitirdiniz mi kızım?
Evet hocam.
Evet hocam.
Hocam biz okulda çok gerideyiz.
Neredesiniz?
Hocam biz sindirim sisteminde kalın bağırsaktayız.
Kalın bağırsak.
Evet.
Hocam biz normalde şu an şeyde olacaktık.
Hı.
Dolaşımı bitirmiştik.
Şu an normalde.
Evet.
Olsun ya, o kadar bir şey olmaz çocuklar. Ben önden gideyim de sıkıntı yok. Ben normalde de zaten önden gitmeye çalışıyorum biliyorsunuz. Peki yazdıysanız geçeyim, bu kısmı geçeceğim çünkü artık.
Evet, bitti çoktan.
Anladık değil mi çocuklar? Bakın dolaşım sistemimizin temel tanımı, amacı canlı için gerekli besin ve oksijeni hücrelere taşımak, aynı şekilde zararlı olan hücrelerdeki zararlı oluşan maddeleri uzaklaştırmak. Bu dolaşım sisteminin görevi, amacı. Dolaşım sistemimizde kalbi öğreniyoruz. Kanları öğreneceğiz. Kan hücreleri var bir sürü, onları anlatacağım size bir sonraki aşamasında. Damarları öğreneceğiz çocuklar. Üç tane damarımız var, çok önemli. Bunları da konuşacağız. Ama şu an süremiz Zoom şimdi uyarı verecek çocuklar. Kapatayım, ikinci dersi başlatayım. Haydi gelin, tamam mı? Link aynı zaten.
Hocam yoklama.
Gelince çekeyim, hatırlatsana Harun.
Hocam hemen gelelim mi?
Hemen gel.
Tamam.
Hocam hemen gel.
Hemen gel ta.